Arkadaşlar, bunu görüyorsunuz. Elmas elmas. Kendim yaptım arkadaşlar. Çok görüyorsunuz. Çok güzel. Bunu istiyorsanız binlerce yapabilirim. Ama siz yeter ki like atın ve abone olun. Ve zil tuşunu açmayı ve yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Size yapacağım eminim. Bu çok kolay yapılması. Gidin kırtasiyeye böyle bir mıknatıs alın. Yapıştırın şöyle. Zaten kendisi yapışıyor. Sonrasında bunu böyle bir yapıyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Sonrasında şöyle aynı yüzük gibi güzel bir şey gözüküyor. Yüzüğümüzü taktık ve ne kadar mutlu olduğumuzu söylemez. Ama en güzel yüzük bu yüzük olmalı. Herkes denesin. Sonuç o %100 veriyorum. Herkes zil tuşunu, abone olmasını ve yorum yapmasını unutmasın. Ha bir de yorumlar yazmaları isteyenler isimlerini yazsınlar onların ve onlara yapayım. Görüşürüz.